Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün programa başlarken e, önce size bir ses bantı dinleteceğim. Büyük bir olasılıkla bunu çoğunuz dinlemiştir. E, dinlemeyenler için de güzel bir sürpriz olacak diye düşünüyorum. Bu ses bantını e, neden dinletiyorum ve ondan sonraki konuşmayı neden yapıyorum onu önce anlatmak istiyorum. Çünkü dün gece e, Altılı Masa'nın ya da Millet İttifakı'nın toplantısından sonra altı Genel Başkan'ın imzasından sonra altı kişi imza atmış, bunlar genel başkan. Ve ondan sonra işte hem e, Saadet Partisi'nden hem Gelecek Partisi'nden Genel Başkan Yardımcısı ve parti sözcüsü açıklama yapıyor, anlaşıldı diye. Ona rağmen İYİ Parti e, Genel İdare Kurulu'nu topluyor ve İYİ Parti milletvekillerinden açıklamalar geliyor ve A K P yanlısı, devletimizin yanlısı insanların işe yaklaşımını izledikten sonra artık Türkiye'de siyaseti ne kadar ciddiye almak gerektiğini ben de şaşırdım. O yüzden bu ses kaydını dinleyin istedim.
Sinyal sesini bekleyiniz ve mesajınızı bırakınız.
Sinyal sesini bekleyeyim. Mesajı bırakıyorum. Erkan, enahtarlar koltuğun altında kalık beni ara.
Lütfen bir daha tekrarlar mısınız?
Erkan, Erkan enahtarlar koltuğun altında kalık beni ara.
Evet, ses kaydını siz de dinlediniz. Ben de diyeyim ki bacım, ENAHTAR Kürtlerin elinde. ENAHTAR devrimcilerin elinde. ENAHTAR sosyalistlerin elinde. ENAHTAR demokratların elinde. Bunu kabul ediyorsan etmiyorsan o seni bileceğin iş. Ama ENAHTAR o Cumhurbaşkanlığı enahtarı. O demokrasiye geçiş döneminin enahtarı. Kürtlerin elinde. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum çünkü artık Türkiye'deki siyasetten yapılan, adına siyaset dendiği için siyaset diyorum, utanmaya başladım. Diyeceksiniz ki sen niye utanıyorsun? E bunu bir tek ben dinlemiyorum. Bunu yabancı ajanslar dinliyor, oradan çeviriler alıyor, oradan görüş aldığını zannediyor, görüş olmadığını biliyor, böyle şaşırıp kalıyor. Parti sözcüsü, bir partinin parti sözcüsü toplantı sonrası diyor ki isimde anlaşılmıştır, pazartesi açıklanacak. Madem anlaşılmıştır niye açıklanmadı? Birader, bacım, ENAHTAR Kürtlerin elinde. ENAHTAR demokratların elinde. Artık bundan sonrasını ne yaparsın? Altılı masada oyuncak mı olursun? Altılı masayı bırakır, kendini bir şey zannedip Aday mı olursun? Sana da o enahtarı kim verdi onu da biliyoruz. Zaten o enahtar sana faili meçhuller zamanında verilmişti. Ama şimdi bu seçimde enahtar o öldürdüklerinin elinde. Onların ailelerinin elinde, onların çocuklarının elinde, onların kardeşlerinin elinde. Enahtar böyle bir şey. Evet, programın daha sonuna geldik. Biliyorum bu aralar kısa yapıyorum çünkü dilime sahip olamayacağım diye kendimden korkuyorum. Diyeceksiniz ki RTÜK'e mi bağlısın bilmem ne, hiç gerek yok. Bağlı olmam şart değil. Ama e, sizi bilmiyorum ama benim de bir sinir ölçüm var. E, bu kadar aptal üzerine analiz yapmak zorunda kalmak, bu kadar aptal konuşmaları bir yere koymaya çalışmak gerçekten çok zor. Gerçekten akıl almaz bir şey. O yüzden hep söylüyorum, bu seçimlerin sonucunu enahtar elinde olanlar verecek. O enahtarı size insanları öldüresiniz diye verenler vermeyecek. Bu seçimin kararını o derinleştirilmiş devlet vermeyecek. Umarım öyle olacak. Bir dahaki programda görüşmek üzere.